Çok sıkıldı.
Herkese selam arkadaşlar. Karan'ım canı bugün çok sıkılmış ama ben ona harika bir sürpriz hazırladım. Karan'ın üzerindeki kıyafeti görüyor musunuz arkadaşlar?
Lütfen bana.
Bakın. Evet, üzerinde süper kahramanlar var. Kaptan Amerika, Hulk, Thor ve Iron Man olan bir kıyafet bu.
Bir de kazanma mimika.
Evet anneciğim. Peki bu kıyafetin özelliğini biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kıyafet sihirli bir kıyafet. Karan, sen biliyor muydun bu kıyafetin sihirli olduğunu? Bu kıyafetin özelliği şu arkadaşlar. Karan'ın üzerindeki hangi karaktere basarsa Karan o karaktere dönüşecek. İsterseniz başlayalım da görün. Anneciğim, önce hangisine basmak istersin? Hulk'a. Arkadaşlar, Karan Hulk'a basıyor. Bakalım şimdi Hulk geliyor mu? İşte bekliyoruz.
Bastım.
Bastık.
Zaten
Şuna bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Karan Hulk'a bastı ve Hulk'a dönüştü. Karan anneciğim, beni duyuyor musun?
duyuyorum.
Çok güzel dans ediyorsun anneciğim. Şuna bakın arkadaşlar. Karan ne kadar güzel dans ediyor, görebiliyor musunuz? Vay canına. Nereye gidiyorsun Karan? Aa, koltuğun üstüne çıktı. Şu yaramaza da bakın. İn çabuk aşağıya. İşte tekrar indi. Anneciğim, bir kez daha basar mısın? Bas tekrar, eski haline dönmen lazım Karancığım. Beni duyuyorsan tişörtünün üstündeki Hulk resmine tekrar bas anneciğim. Bastın mı? Galiba bastı arkadaşlar. Bekleyelim bakalım Karan eski haline dönecek mi? Evet, Karan düzeldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hulk'a basınca tekrar eski haline döndü. Peki şimdi kime basıyoruz? Iron Man'e basıyor Karan. Bakalım Iron Man'e dönüşecek mi arkadaşlar? Hulk'a basınca Hulk'a dönüştü sihirli kıyafetiyle. Şimdi Iron Man'e bastı bakalım. Iron Man'e dönüşecek mi? Bekliyoruz burada. Vay canına, şuna bakın arkadaşlar. Karan şimdi de gerçekten bir Iron Man'e dönüştü. Karan, beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
Duyuyorum diyor arkadaşlar, bakın konuşabiliyor. Anneciğim, niye hiç kıpırdamıyorsun? Robot gibi kaldın öyle ya. Bu sefer hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
Uh-oh.
Ha, yürümeye başladı. Şuna bakın, nereye gidiyorsun Karancığım? Aa, yine koltuğun üstüne çıktı bu yaramaz. Ay şuna bakın, yerinde durmuyor, zıplayıp duruyor. Nereye gidiyorsun Karan? Buraya gel. Aa, şuna bakın, uçuyor falan. Anneciğim bir dur yerinde ya. Şuna bakın. Hiç yerinde durmuyor arkadaşlar. Oo! Anneciğim bir dur ya yerinde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, yine nereye gitti ya yaramaz? Hah, burada. Anneciğim şimdi tekrar bas bakalım Iron Man'e tişörtünden. Düzelecek misin bakalım? Bas anneciğim, bas. Bastın mı? Bekliyoruz arkadaşlar. Düzeliyor mu Karan? Şuna bakın nerelerde geziyor ya. Bekleyelim bakalım düzelecek mi?
Ay düzeldi nihayet anneciğim ya, şuna bakın hala koltuğun üstünde kaldı ya, yaramaz Karan, görüyor musunuz? Ay dikkat et, düşeceksin anneciğim. Hadi gel bakalım, in aşağıya. Şimdi üstünde başka kim var ona bir bakalım. Kim var kim var, kime bassak? Şuradaki kim? Thor. Thor'a basalım mı anneciğim bir de? Kime? Kaptan Amerika'ya basıyoruz arkadaşlar. Evet bastık bakalım. Karan şimdi Kaptan Amerika'ya dönüşecek mi? Bekliyoruz. Vay canına arkadaşlar, şuna bakın. Karan şimdi de Kaptan Amerika'ya dönüştü. Aa şuna bakın. Hem arkasında kendisi var gibi, önünde Kaptan Amerika var gibi. Ne kadar değişik bir dönüşüm oldu bu anneciğim ya. İlk defa böyle bir dönüşüm oldu arkadaşlar. Şu an çok şaşkınım. Karan hem Karan hem de Kaptan Amerika oldu. Şuna bir bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl da saldırıyor. Olamaz. Karan şimdi tekrar basacak, bakalım düzelecek misin? Karan bas tekrar önündeki şeyi anneciğim, Kaptan Amerika'ya. Bas anneciğim. Evet basıyor, bakalım düzelecek mi arkadaşlar? Bekliyoruz şimdi, umarım düzelir. Bu çok değişik oldu çünkü. Bas anneciğim bir daha üstüne. Üstündekine bas bir daha, dönüşemedin hala. Evet bastı, bakalım dönüşecek mi? Düzeldi Karan. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Tekrar düzeldi.
Patlanan benim.
Evet, Kaptan Amerika'ya basınca da Kaptan Amerika'ya dönüştü. İşte böyle arkadaşlar. Sihirli bir tişört aldık Karan'a. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.